Nafaka, kişinin hayatta kalması ve hayatının devam edebilmesi için zaruri olan, zorunlu olan harcamaları ifade eder. Evlilik birliği kurulduğunda koca fakir de olsa nafaka yükümlüsü, kadın zengin de olsa nafaka alacaklısıdır. Aile birliği çözüldüğünde, yani boşama vaki olduğunda kadının iddet süresi içerisindeki nafakası kocasına aittir. Hanefi mezhebine göre ric'i ve bain boşamalarda kadın kocasından nafaka alır. Diğer üç mezhebe göre ise sadece ric'i boşamalardan sonraki iddet döneminde nafaka söz konusu olabilir. Kocanın vefatı durumunda beklemesi gereken 4 ay 10 günlük sürede ise kadının nafaka alacağı yoktur. Çünkü kadın kocasına mirasçı kılınmıştır. Dolayısıyla alacağını mirastan alacaktır. Özet olarak söylemek gerekirse nafaka sadece kadının iddet döneminde alacaklı olduğu bir haktır. Onun dışında nafaka hakkı yoktur.